Merhaba, iyi akşamlar. Işıklar Enerji. Şimdi tabii kısa düşen trendi var. Yani şöyle de çizebiliriz ama çok biraz anlamsız olur ama şöyle de çizebiliriz. Yani gövdeden de alabiliriz. Biraz daha <clears throat> bu kadar dik düşerken biraz daha yatay bir trend çizmek aslında, yani avans vermek biraz daha iyidir. İyi bir şey var yani burada, iyi bir şey 1.15'in üstünde kalmış. Yani 20 gün üsteline hala bir destek olarak koruduğunu söylemek mümkün. Ama yakın yani 1.17 kapanışı var. 1.15 kırılmazsa iyi olur açıkçası. Kırılırsa yani şu gördüğünüz yeşil mumun şu bir şey hareketinin ne diyelim bir tepki hareketinin tamamını götürürse zaten, yani 1.8'e kadar düşerse muhtemelen 1 lira 50 gün ortalamasına doğru sallanıyordur. 50 gün kırılmadıkça gene iyidir. En azından orta vadede orayı kıramadığı sürece yukarı doğru az veya çok hareket etmek zorundadır. Ama 50 günde kırarsa, kötü senaryo olursa, şimdi daha önce bir yoğunlaşma vardı 618.093'te, yani 93 kuruşta. Orasının da bir destek olması beklenebilir. 20 günü kırmazsa o zaten çok olumlu. Yani olur da 1.15 civarına. Hani 1.14 de olur yani 1-2 kuruş avans da verilir. 1.11 de olur hatta. O bile kabul edilebilir. Yüzdesi olarak fark var. Onun farkındayım. Ama bir kuruş adım tabii yüzdesi olarak çok fazla geldiği için ışıklarda. 1.11'in üstünde de kalırsa en azından şuradaki direnci de bir destek haline getirmiş olur. Onun için söylüyorum o 1.11 seviyesini. İşte oraya vurur. Bakalım düzeltir mi tekrar yukarı doğru, düzeltmez mi? Takip edilir. Açıkçası aslında bu iklimde çok da kötü değil. Daha kötü enerji kağıtları var. İyi kötü gene bir sınırlı, yani sınırlı da olsa göreceli olarak bir yerde bir fren yapmış gibi duruyor. Yani ama bilemem daha aşağı mı gider, yukarı mı gider. Burada <clears throat> RSI, MACD tabii aşağı doğru bir satış yönünde trend gösteriyorlar. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Özel bir formasyon, yani bu düşüş akımında şimdi buna bir formasyon, hani hamile ayı falan demek abesle iştigal. Düşüş akımının içinde çok önemli değil. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Dikkatimi çeken bir şey yani. Şu var, hacimlerin azalmasını tercih ederim. Hep söylüyorum. Ben değil, herkes tercih eder satışlarda. Satıcılı günlerde yani. Burada hacimler azalmamış çok fazla ve şu mum gövdesi aşağı yukarı kaç bunun? 2.56 artı diyor 1.7'den bakın 1.20'ye 13 kuruşluk nasıl oluyor? Ha evet, eksiye gitmiş, oradan artıya gitmiş. 13 kuruşluk bir mum var gövdesi. Şimdi bu mumun şunu da söyleyebilirim. Boyuna göre hacmi biraz güdük kalmış. Yani ortalamanın üstünde bir kazanç vermiş ama ortalamayı geçememiş hacmi. O pek şey değil. Yani bu tür mumlarda hacmin yüksek olması daha tercih sebebidir.
Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Dönüş arıyorsanız şu trend kırılmalı. Şuradaki şu kırmızı çektiğim trend, yani yarın 1.20'nin üstünde kapanış olursa ve pazartesi de o seviyelerde kalırsa o zaman buradaki trend bir yataylaşma, en azından yataylaşma veya değişme ihtimali gösterir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.